Hayırlı sabahlar çocuklar. Bugün beraber Türkçe dersimizi işleyeceğiz. Türkçeden metin çalışmamız olacak. Hemen Türkçe kitabımızdan, Milli Eğitim kitabımızdan sayfa 105'i açıp Dedemin Madalyası metnini hazır edelim. Evet, Dedemin Madalyası metni var. Buradaki görselleri ilk önce bir inceleyelim. Zaten soruda bize diyor ki görsellere bakarak metnin içeriğini tahmin edelim. Metni hazırlık çalışması. Evet, bir çocuk var, bir kız çocuğu var. Karşısında bir dedesi var. Dedesinin üzerinde asker kıyafetleri var. Üzerinde yeşil bir asker kıyafeti var. Kolunda Türk bayrağı var. Üzerinde madalyalar var. Başlıktan da anlaşılacağı gibi. Devam edelim. İlerleyen sayfamızda bir asker var. Siperde. Elinde tüfekle ileri doğru bakıyor. Cepheye doğru bir kadın mermi taşıyor sırtında. Devam edelim. Dedemiz burada düşünüyor. Eskileri hatırlıyor galiba. Gözlüğünü önüne indirmiş. Evet. Burada dedemiz koltuğuna oturmuş. Torununa bir şeyler anlatıyor. Tekrar dedemiz ve kız çocuğu ellerinde bayraklar bir törene katılıyorlar ve bir saygı duruşu var. Evet, anlaşılacağı gibi bir kutlama var. Önceki yılları torununa anlatıyor. Anlattığı şeyler herhalde savaş yıllarıyla ilgili olması gerekiyor. Burada o anlaşılıyor. Evet, arkamıza yaslanalım. Gözlerimizle metni takip edelim. Dedemin madalyası. Öykü ve dedesi çok heyecanlıydı. Birlikte geçit törenini izlemeye gideceklerdi. O gün 23 Nisan'dı. Hazırım dedi dedesi, gidebiliriz. Öykü dedesinin kıyafetlerini görünce çok şaşırdı. Aa, sen asker mi oldun? Gençken asker olmuştum. Öykü asker kıyafetinin üzerindeki madalyayı göstererek, peki bu nedir dedeciğim diye sordu. Bu vatanımızı düşmanlardan kurtarmak için savaşa katılan askerlere verilir.
Sen savaşa mı katıldın? Evet Öykücüğüm, çok uzun yıllar önceydi. Vatanımızın birçok yerinde düşmanlar vardı. Düşmanlardan kurtulmamız gerekiyordu. Peki düşmanlardan nasıl kurtuldunuz? Atatürk askerlerin komutanıydı. Vatanımızın her yerini dolaştı. Askerleri bir araya getirdi. Vatanımızda yaşayan tüm insanlar düşmanlardan kurtulmak için Atatürk'e yardım etti. Vatanımız düşmanlardan kurtulana kadar çalışmaktan hiç vazgeçmedik. Dedesinin gözleri dolmuştu. Titreyen sesiyle Atatürk'ün vatanımız için yaptıklarını anlatmaya devam etti. Atatürk bizim daha iyi şartlarda yaşamamız için yeni bir meclise ihtiyacımız olduğunu söyledi. Vatanını seven, çalışkan insanların olduğu yeni bir meclis kuruldu. Atatürk bu meclisin başkanı seçildi. Meclis 23 Nisan'da açıldı. Sonunda düşmanları vatanımızdan kovduk. Hepimiz çok mutlu olduk. 23 Nisan mı? Yani bugün. Evet Öykücüğüm. Dedeciğim, kutlamayı kaçıracağız. Tören alanına gitmeliyiz dedi Öykü. Tören alanına geldiklerinde en ön sırada yerlerini aldılar. Ellerinde kocaman bayrakları sallamaya başlamışlardı bile. Hümeyra Bektaş, Meral Canoğlu Cantürk, Eser Ünalan Şenler kısaltılmıştır. Evet çocuklar, metnimiz 3 kişi tarafından yazılmış, düzeltilmiş, daha sonra kısaltılmış, resimlenmiştir. Dedemizin madalyası metni okumuş olduk. Siz de takip ettiniz. Evet, kızımızın ismi Öykü'müş. Dedesiyle ilgili Kurtuluş Savaşı zamanını anlatıyor. Vatanın nasıl kurtarıldığını, düşman işgal altında olduğundan bahsediyor. Evet, daha sonra Atatürk'e yardım edip Atatürk'ün önderliğinde vatanı düşmanlardan kurtarılmışlar. Bu savaşa katılanlara da madalya verildiğinden bahsetmiş. Daha sonra vatanı iyi yönetebilmek için bir meclis kurulmuş. Bu meclisin başkanı da Atatürk başkan seçilmiş. Burada bundan bahsediyor. Evet, daha sonrasında 23 Nisan'da diğer bayramlarda olduğu gibi 23 Nisan'da da geçit töreni oluyor. Bu törene katılmak için, 23 Nisan kutlamalarına katılmak için Öykü ve dedesi acele ediyor ve en ön sıralarda yerlerini alıyorlar. Bundan bahsediyorlar metnimizde.
Evet, metin çalışmamıza gelelim. Evet, birinci etkinlik. Hemen kalemimizi alıyoruz. Birinci etkinlik, resimlerle kelimeleri eşleştirelim. Kelime çantamızı dolduralım. Evet, madalya demiştik. Burada ilk madalya savaşlarda ya da bir yarışmada kazanılan ödül gibi olduğu için hemen madalyayı bulduk. 3 numara. Bu bir savaş onur madalyası. Burada çeşitlendirebiliriz. Evet, törenlerde ne olur? Bando takımı olur. Bando takımında da çocukların kıyafetleri olur. Bir bayram havası şenliğinde. Numarası da 2. Şimdi çocuklar meclis toplanan yer. Ülkemizin yönetildiği ya da bir topluluk yerine meclis de denir. Bu meclisin ilk, bunu geçen hafta görmüştük. İlk meclisin olduğu yer Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, bu da binası 1. Devam edelim. İkinci etkinlik. Şimdi haydi kelimelerle cümle yazalım. Burada madalya, tören ve meclis. Az önceki yukarıda verilen kelimelerle, görsellerle ilgili burada da cümle kurmamızı istemiştir. Hemen diyoruz. Benim birçok madalyam var. Evet çocuklar. Böyle bir cümle kurdum. Siz de kendi cümlenizi kurmanızı istiyorum. Ama hangi kelimeyle? Madalya ile ilgili. Evet, devam edelim. Tören. Tören kutlamaları coşkulu olur. Coşku ne demek? Neşeli olur. Meclis, burada da diyoruz ki ilk meclisimiz 23 Nisan 1920'de açıldı. Evet, bunlar benim cümlelerim. Siz de bu kelimeleri kullanarak kendi cümlenizi üretmenizi istiyorum. Evet, okudum, anladım, cevaplıyorum. Bir de metni anlamlandırmak için burada sorularımız var. Birinci soruya bakıyorum. Öykü ve dedesi neden heyecanlıymış? Geçit törenine katılacakları için. Evet, ikinci sorumuz. Madalya kimlere veriliyormuş? Vatanımızı düşmanlardan kurtarmak için savaşanlara veriliyormuş. Evet. Üçüncü soru. Askerlere kim komutanlık yapmış? Metinde dediği gibi Atatürk komutanlık yapmış. Onun yardımıyla ülkemizdeki düşmanlar yurdumuzdan kovulmuştur. Atatürk yapmıştır. Evet. Dördüncü soru. Öykü ve dedesi hangi bayramı kutlamaya gidiyorlarmış? Tam ismi neydi çocuklar? 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk bayramı kutlamaya gidiyorlarmış. Evet. Bu kadar sorularımız. Metinle ilgili diğer çalışmalarla devam edelim. Metne farklı bir başlık yazalım. Evet, geçen hafta dil bilgisi konumuzda bir metne başlık bulma ve metnin konusunu belirlemek ile ilgiliydi. Evet, metnin konusu neydi? Dedemizin öyküyle beraber bayram 23 Nisan bayramına katılması ve geçmiş günleri torununa anlatmasıydı. Bundan şey olarak biz de buraya bir başlık yazmamız gerekiyor. Başlık neydi? Metnin içeriğine uyumlu olarak metni içeriği hakkında fikir verecek bir şey olması lazım. Dedemin askerlik yılları olabilir mi? Evet, bir bakalım. Dedemin askerlik yılları dediğimde, evet, bir bölümde dedemin askerlik yıllarından bahsetmiş. Sadece orayı mı bahsetti? Hayır. Daha sonrasında meclisin kurulmasından ve geçit töreninden de bahsedildi. Daha kapsamlı öykünün bayram coşkusu desek. Evet, başına girdi. Dedesiyle olan kısmı da aldı. Öykü ve dedesi desek olabilir mi? Evet, öykü ve dedesi diyebiliriz ama arasındaki bize şeyi tam anlatmıyor. Öykü ve dedesinin 23 Nisan coşkusu diyelim. Biraz başlığımız uzun oldu. Pardon. Coşkusu. Öykü ve dedesinin 23 Nisan. Şurada kesme işareti de olmayacak. Şunu da atalım. Dedesinin 23 Nisan coşkusu. Evet, şu andaki başlığımız metnin içerisinde kahramanlar ve kahramanların yaşadığı olayları anlatıyor. Sadece ve öykü ve dedesi deseydik arasındaki ne geçtiği hakkında bir fikir vermeyecekti bize. Sizler de kendinize uygun bir başlığı yazabilirsiniz.
Evet. Az önce ben metni okuduktan sonra metinde aklımda kalanları sizlere anlatmıştım. Burada da bu etkinliği sizin yapmanızı istiyorum. Dersten sonra. Devam edelim. Biliyor musunuz köşesine geldik. Bir bakalım. Burada biliyor musunuz? Kimi bilecekmişiz bir bakalım. Nezahat Onbaşı. Kurtuluş Savaşı'nda büyük fedakarlıklar göstermiş kahramanlarımızdan biridir. Evet. Nasıl fedakarlıklar gösterdiğini bahsetmemiş. Sadece büyük fedakarlıklardan bahsetmiş. Şimdi Nezahat Onbaşı babası askerdir. Rütbeli bir asker. Annesi küçük yaşta vefat ediyor. O yıllarda da ülkemiz Birinci Dünya Savaşı'nın dönemlerine denk geliyor. Çanakkale taraflarına savaşıyor. Babası kendi yanına alıp orada cephe gerisinde Nezahat'ı tutuyor. Burada babası savaş ve askerlerle ilgilendiği için buradaki bazı şeyler, beceriler kazanıyor. At binmedir, ok kullanma, silah atma gibi beceriler kullanıyor. Ve cephede bir süre sonra savaşmaya başlıyor. Savaşta da büyük başarılar kazanıyor. Ve bu başarıların dolayı onbaşı rütbesini veriliyor kendisine. Daha sonra Kurtuluş Savaşı yıllarında da savaşta, cephede savaşıyor ve düşmandan kurtulduktan sonra yurdumuz mecliste Bursa milletvekili olması lazım. Öneride bulunuyor. Diyor ki Nezahat Onbaşı savaşlarda, Kurtuluş Savaşı'nda ve Birinci Dünya Savaşı'nda büyük fedakarlıklar yaptı. Ona bir madalya verilmesi gerektiğini. Evet, söyleniyor. Mecliste onaylanıyor ama daha sonra bir şey yok. Hani talebi yok. Kendisinin talebi yok ama milletvekillerinin bir talebi oluyor. Daha sonrasında Nezahat Onbaşı Atatürk'ün yaverlerinden biriyle evlenip yine onun etrafında dolaşıyor. Yine bir gün böyle savaş yılları açıldığında Nezahat Onbaşı'nın madalyasını verilmediği aklına geliyorlar ve tekrar tekrar sunularak bu gündeme geliyor. Nezahat Onbaşı'ya İstiklal Madalyası veriliyor.
Evet, 6. etkinlikte birlikte şiirimizi okuyalım. Evet çocuklar, bu şiiri ben okuyacağım. Daha sonra sizlerden bir A4 kağıdına bu şiiri yazmanız ve ezberlemeniz olacaktır. Yazarken de blok çalışmasına dikkat ediyorduk. Sınıfta yazdığımız gibi bunu kendimize göre süslüyorduk. Bir bakalım şiirimiz neyle ilgiliymiş? 23 Nisan. Şu 23 Nisan'da doğdu Millet Meclisi. İşte o gün her yanda yükseltti Türk'ün sesi. Bunu her yıl çocuklar kutlayalım sevinçle. Egemenlik de yaşar hep verirsek el ele. Sabri Cemil Yalkut diye bir. Evet, 23 Nisan'ı açıklayan meclisle ilgili olduğunu ve kutlaması gerektiğini, çocuklarla ilgili olduğu kısmını değinmiş bu şiirimizde. Şiir bölümümüze bir şiirimizi daha katalım. Ezberleyelim burayı. Evet. Son slaytımız bu. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.